Allah Allah. Geçiniz lütfen. Geliniz Aylin ablam.
Evet canım.
Bir dakika. Evet, Şems abimiz de derneğimizin üyelerinden oldu. Az önce formunu doldurdu. Evet Şems abicim, ne bekliyorsunuz bakalım bizim derneğimizden?
Ne bekleyeceğim? Bütün işte eski voleybolcular bir araya gelip bir kaynaşma, hep beraber birlik olma, gerek duyulan arkadaşlara yardımcı olmak, onlarla bir arada vakit geçirmek, böyle şeyler. Yani tamamıyla amatörce yürütülen bir iştir yani.
Teşekkür ederiz aramızda olduğunuz için. Çok memnunuz.
Rica ederiz efendim.
Sizinle beraber olduğunuz için. Aylin abla önce oldu. Biraz aranızda numara farkı olacak ama olsun.
Evet. Olsun, fark etmiyor. Tamam.
Nasılsa hepimiz aynı amaç için bir aradayız.
O kadar. Tamam, oldu.
Teşekkür ediyorum abicim.
Rica ederim.